Güncel Bilgiler kanalından herkese merhaba. 2020 yılı için belirlenen trafik cezaları listesi yayınlandı. Yıl içinde tüm cezaların belirli oranlarda artırılacağından bahsediliyor. Özellikle yayaları ilgilendiren konularda alkollü ve ehliyetsiz araç kullanma hususlarında ciddi bir ceza uygulanacağından bahsediliyor. Cezayı gerektiren suç, toplamda ceza miktarı, ceza kesinleşmeden 15 gün içerisinde ödenmesi durumunda %25 indirimli erken ödeme tutarı ve sürücünün ehliyetine yansıyacak olan ceza puanından bahsedeceğiz. Emniyet şeridi ihlali cezası olarak rehberde herhangi bir madde bulunmasa da bu ihlal şerit ihlali olarak değerlendirilirse trafiği aksatacak şekilde şerit değişikliğinden 288 lira ceza yazılabileceği gibi 20 ehliyet puanı da kesilebilmekte. Örnek olarak cezalardan bahsedelim. Ayrıca bu çizelgeyi ekranınızdan da görebilirsiniz. Trafiği aksatacak veya tehlikeye düşürecek şekilde şerit değiştirmek, yani emniyet şeridi cezasının ceza miktarı 288 lira. Erken ödeme yaparsanız 216 liraya düşüyor ve ceza puanı da 20 ceza puanı olarak tabloda görünmekte. Tescilsiz araba kullanmanın ceza miktarı 2000 lira. Erken ödeme yaparsanız 1500 liraya düşüyor. Bunun da ceza puanı 10 ceza puanı olarak tabloda gözüküyor. Ruhsatı araçta bulundurmamanın cezası 132 lira. Erken ödeme yaparsanız 99 liraya düşüyor. Ceza puanı da 10 ceza puanı. Şartlara uygun olmayan ses, müzik cihazı bulundurma, huzuru bozacak şekilde kullanmanın cezası da 132 lira. Erken ödeme yaparsanız yine 99 liraya düşüyor. 10 ehliyet puanı da kesiliyor. Seyir halinde cep telefonu kullanmak 288 lira ceza miktarı tutuyor. Eğer erken ödeme yaparsanız 216 liraya düşüyor. Bunun da ceza puanı 10 puan olarak görüyoruz. Özellikle seyir halinde cep telefonu kullanmak çok tehlikeli. Bu yüzden seyir halindeyken telefon kullanmamanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu cezalara ek olarak 2020 yılında çakar ya da siren yakanlara 2000 lira para cezası kesileceği duyuruldu. Yeni düzenleme ile birlikte şayet sürücüler bu ihlali 3 kere gerçekleştirirse trafikten men cezası alacaklar. Şayet kırmızı ışık ihlali yapan olursa da Tabloda gösterilen oranlarda cezaya ek olarak yapılacağı 3 ihlalde 30 gün, ihlal sayısı 3'ü aşarsa 60 gün ehliyetlerine el konulacak. Bu cezanın tekrarlanması durumundaysa psikolojik anlamda rapor almaları gerekecek. Makas atanlara ya da emniyet şeridinden gidenlere de yeni düzenlemede 2000 lira ceza var. Drift yapanlara ise en ağır cezalar getirildi. Magandalara 5000 ila 10.000 Türk Lirası arasında ceza kesilecek. Emniyet şeridini ihlal edenlere ise 1002 lira ceza geldi. Ters yönde seyrin cezası da yine 1002 lira olacak. Çok gürültülü egzoz kullanımında da yine aynı oranlarda ceza kesilecek. Hurdaya ayrılmış olan aracı kullananlarsa 2018 lira ceza alacak. Açıklama kısmına bıraktığımız linke tıklayarak Trafik Ceza Rehberi PDF'ini indirebilirsiniz, görüntüleyebilirsiniz. Gelelim ehliyetsiz motor kullanma ve kullandırma cezasına. Bilindiği üzere motor kullanmak isteyen sürücülerin A sınıfı ehliyet almaları gerekiyor. Bahsettiğimiz rehberde yer aldığı üzere ehliyetsiz motor kullanma cezası 2018 lira olarak belirlenmiştir. Eğer erken ödeme yaparsanız %25 indirimden yararlanabilirsiniz ve bu cezayı 1513 lira olarak ödeyebilirsiniz. Ehliyetiniz olmadığı için herhangi bir ceza puanı da işlemeyecektir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus, bu ceza hem kullanan vatandaşa hem de araç sahibine kesiliyor. Çünkü ehliyetsiz araç kullanmak suç olduğu gibi ehliyetsiz araç kullandırmak da suçtur. Bu kapsamda araç sahibi vatandaşa 2018 lira ceza yazılıyor. Bu ceza sadece motor ve motosikletler için değil, ehliyet gerektiren tüm araçlar için geçerlidir. Tabii yine bu hususta itiraz etme hakkınız var. Trafik ihlali WhatsApp ihbar hattından bahsedecek olursak, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı internet sitesinde, Emniyet Genel Müdürlüğü internet sitesinde trafik ihlali yapan sürücüleri online olarak şikayet edebiliyorsunuz. Şu an için WhatsApp ihbar hattı etkin değil. Ancak Emniyet Genel Müdürlüğü resmi sitesinden şikayet başvurusu yapabiliyorsunuz. Başvuru esnasında ihbar formu doldurmanız gerekiyor. Formu en fazla 10 MB boyutunda görselde ekleyebiliyorsunuz. Formda yıldızlı olan yerler var. Bunun anlamı da zorunlu olarak yazılması gereken bilgiler demek. Bu bilgiler de şunlardır. İl ve ilçe olarak Emniyet Müdürlüğü'nün seçilmesi. Konu başlığı yazmanız gerekiyor. Örneğin emniyet şeridi ihlali gibi. Olay yerini yazmanız gerekiyor ve son olarak da açıklama yapmanız gerekiyor. Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından başvurunuz en kısa süre içerisinde incelenecektir. Eğer başvurunuzun sonucu hakkında tarafınıza bilgi verilmesini talep ediyorsanız İhbar formunun telefon numarası veya e-mail bölümünü doldurmanız gerekiyor. 2020 yılı trafik cezaları mecliste onaylandı. Can ve mal güvenliği için kurallara uyalım, uymayanlara da uyaralım. Merak ettiğiniz sorular ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.